Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 8 Şubat 2024 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yakın ilişkilerinizi ilgilendiren konularda kendinizi daha rahat ve huzurlu hissetmeye başlıyorsunuz. Gönlünüzce hareket etme arzunuz var ve bunun da genel olarak karşılık bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmaya devam edebileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Bugün geçmişten gelen dargınlıkları geride bırakmak isteyebileceğin bir gün olabilir. Özellikle aile ilişkilerinde geçmişte yaşanmış sorunların çözümü adına ilk adımların atılması mümkün. Bu durum seni ne kadar ürkütüyor olsa da, aile ilişkilerini tekrar sağlıklı bir şekilde görmek oldukça rahatlamana neden olacaktır. Sana tavsiyem, sevdiklerinle beraber keyifli bir akşam planlaman olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha net adımlar atmak isteyecek ve ilişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edeceksiniz. Karmaşadan uzak durmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmadığınız takdirde her şey sizin istediğiniz gibi olabilir. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün etkin adımlar atmakta zorlanmayacaksınız. İşlerinizi her an takip etme şansınız var. Başarıya ulaşma şansınızın bu süreçte bir hayli yüksek olabileceğini de unutmamalısınız. Bugün, maddi anlamda bazı sorunlar yaşanabilir. Etkin adımlar atmak için zamana ve toparlanmaya ihtiyacınız var. Fırsatları net olarak değerlendirmeye almanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün etrafınızdaki insanlarla aranıza belirli bir mesafe koymak isteyebilirsiniz. Gücünüzü fazlasıyla hissettirebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir süreçtesiniz. Kontrol sizin elinizde olmalı. Maddi anlamda zorlukların seni beklediği bir gün ile karşı karşıyasın. Bu durum hayat planlarına doğrudan etki edebilir. Fakat moralini bozmayıp hedeflerini yeniden düzenlediğin takdirde doğru finansal planlamayı yapman mümkün. Sana tavsiyem, kısa bir süreliğine keyfi harcamalar yapmaktan kaçınman olacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak daha sağlam adımlar atmak isteyebilirsiniz. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Birlikteliğinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye çalışın. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, önceliklerinizi doğru belirlemeye çalışmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Doğru olduğuna inandıklarınızın peşinden gitmeniz gereken bir süreçtesiniz. Odaklanmaya çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek belirsizlikler gündeme gelebilir. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Kontrollü ve dengeli olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün enerjinizdeki yoğunluktan dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. Sorunların tamamen geride kalabileceği bu dönemi en doğru şekilde değerlendirmeye çalışın. Hata yapmadığınız takdirde her şeyin istediğiniz gibi olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bilinçli olmalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Çevrendeki insanlardan fazlasıyla ilgi gördüğünü hissedebileceğin bir gün. Özellikle bazı arkadaşlarından alabileceğin romantik tekliflerle oldukça şaşırabilirsin. Fakat sana tavsiyem, mantığınla değil duygularınla hareket etmen olacaktır. Bu randevu, yoğun tempoyla ilerleyen hayatında nefes alıp keyifli vakit geçirmek için iyi bir fırsat olabilir. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyi tekrar tekrar gözden geçirmek isteyeceksiniz. Atmak istediğiniz adımları daha rahat atabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, meslek hayatınızla ilgili bazı olumsuzluklar yaşanabilir. İstediklerinizi tam olarak gerçekleştiremeyeceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeleri gereğinden fazla zorlamanın size herhangi bir yararı olmayacağını da bilmeniz gerekmekte. Bugün, finansal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ev ve aile hayatınızı yakından ilgilendiren gelişmelere hazırlıklı olmalısınız. Sorunların son bulması için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. En azından bugün içerisinde her şeyin yavaş yavaş çözüme kavuşabileceğini de unutmamalısınız. Etkin adımlar atabileceğiniz bu süreçten doğru anlamda yarar sağlamanız gerekiyor. Kendini fazlasıyla çekimser ve içine kapanık hissedebileceğin bir gün.
Bu durum nedeniyle özlediğin insanlarla bir araya gelememek canını sıkıp seni daha da çekimser olmaya itiyor olabilir. Ama sana tavsiyem, kabuğunu kırıp görüşmek istediğin insanlarla görüşmen olacaktır. Aksi takdirde bu durum seni içten içe yıpratmaya devam edecektir. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda karmaşadan uzak durmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Düşündüklerinizi gerçekleştirme şansınız bir hayli fazla ancak bunun için biraz olsun zamana ihtiyaç da duyabilirsiniz. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmanın yollarını aramalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Her şeyden önce kendinize güvenmeniz gerekiyor. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçınmalısınız. Kişisel harcamalarınızı mutlaka sınırlandırmanız gerekiyor. Etkin adımlar atmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün daha rahat adımlar atacaksınız. Kendinizi her açıdan daha iyi hissedebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz takdirde her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamalısınız. Sorunları geride bırakmaya odaklanın. Hayatında karar alırken sergilediğin kararlı ve özgüvenli tavrın sayesinde birçok başarıya imza attığının sen de farkındasın. Fakat kararlı tavrın, girdiğin ikili iletişimlerde zaman zaman sorunlar çıkmasına neden olabilir. Sana tavsiyem, her ne kadar başladığın işlerde sergilediğin başarılarının nedeni özgüvenin ve kararlılığın olsa da, zaman zaman bu yönlerini geri planda tutman olacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha net ifade etmeye çalışın. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları ortadan kaldıramadığınız sürece her şey daha karmaşık olabilir. Bilinçli olmanız gerekmekte. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi biraz baskı altında hissedebilirsiniz. Olumsuzlukların son bulması için elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyacaksınız. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun harcamalar yapmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, kendinizi yaşamsal konularda baskı altında hissedebilirsiniz. Üzerinizdeki sorumluluğun size fazlasıyla ağır gelme ihtimali bulunuyor. Dengeli olabildiğiniz takdirde her türlü sorunun ve sıkıntının da üstesinden gelebileceksiniz. Kendinize yeni bir sayfa açma şansınız da oldukça yüksek. Son zamanlarda kendinle baş başa kalıp derin düşüncelere dalman seni biraz yıpratıyor olabilir. Her ne kadar kendini dinlemen hayata dair sorunlarını ve hedeflerini belirlemende sana yardımcı olsa da, zaman zaman düşüncelerini bir kenara bırakıp hayatın tadını çıkarman ve anı yaşaman seni rahatlatabilir. Sana tavsiyem, yalnız kaldığın zamanlarda hobilerine yönelmen olacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Dengeleri zorlamadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bilinçli olmanız gerekmekte. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, etkin adımlar atmak isteyecek ve başarıya odaklanacaksınız. İstediklerinize ulaşma şansınız bir hayli yüksek ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Fırsatları net olarak değerlendirme altına almaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün planladıklarınızı gerçekleştirme konusunda sorun yaşamayacaksınız. Genel olarak istediklerinizi elde edebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sorumluluklarınızın bilincinde olduğunuz takdirde herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekmekte. Hata yapmaktan kaçınmalısınız. Geçmişten gelen romantik ilişkilerinin kapını çalabileceği bir gün seni bekliyor. Bu durumla karşılaştığında her ne kadar geçmişte yaşanan negatif olaylar aklında canlansa da, ön yargılı davranmamanı tavsiye ederim. Kuracağın iletişimlerde karşı tarafın yerine kendini koyup düşünmen, daha mantıklı kararlar almanda sana yardımcı olacaktır. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek belirsizlikler gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa çözüme kavuşturmaya çalışın. Daha dengeli ve bilinçli olduğunuz sürece huzuru ve mutluluğu yakalayabilirsiniz. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda kendinizi ön planda tutmak isteyeceksiniz. Başarıya giden yolda emin adımlar atabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sorunlar ve sıkıntılar tamamen geride kalmaya başlayacak. Bugün, maddi karmaşadan uzak durmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Fırsatları ona göre değerlendirmeye çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün gözlerden uzak kalmak ve biraz olsun toparlanmak isteyeceksiniz. Kafanızın içinde yer eden olumsuzlukları bir an önce çözüme kavuşturmaya çalışın. Kişisel sorunlarınızı çözüme kavuşturamadığınız sürece her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmayın. Koşullara uygun adımlar atmanız gereken bir gündesiniz. İnatçı yönünün son derece ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Bu huyun her ne kadar zaman zaman işine yarasa da, bazen ilişkilerini yıpratmana neden olabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, kuracağın ikili iletişimlerde fikirlerini sıkı sıkıya savunmaya geçmeden önce karşı tarafı da iyi dinlemen olacaktır. Bu sayede çıkabilecek tartışmaları önleyebilirsin. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atma ihtimaliniz var. Duygularınızın ve düşüncelerinizin tamamen değişiklik gösterebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri de net olarak belli etmeye çalışın. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, meslek hayatınızla ilgili bazı belirsizlikler gündeme gelebilir. Çabalarınızın karşılığını almaya başlayacaksınız ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda beklenmedik sorunlar yaşanabilir. Gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen ortadan kaldırmaya çalışmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, geleceğinizle ilgili konularda yeni planlamalar içerisine girebilirsiniz. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmayı başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yararlanmalısınız. Bugün enerjinin son derece yüksek olduğunu hissedebilirsin. Bu durum özellikle iş yerinde motivasyonunun artmasına ve elindeki işlere sıkı sıkı sarılmana neden olacağı benziyor. Fakat çevrende başarılarını kıskanan insanların varlığını fark etmen mümkün. Böyle bir durumun farkına vardığında sana tavsiyem, enerjini sömüren insanları hayatından uzaklaştırman olacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi geriye çekebilirsiniz. Birlikteliğinizden uzaklaşmanızın size herhangi bir yarar sağlamayacağını da bilmeniz gerekiyor. Çözüm arayışlarınızın üzerine yoğunlaşmaya çalışın. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak arzu ettiğiniz sonuçları almaya başlayacaksınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Kişisel tercihlerinizin ön planda olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, finansal durumunuzla ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Koşulları tamamen lehinize çevirmeye çalışın.
Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel uğraşlarınız konusunda belirsizlikler gündeme gelebilir. Dengeler üzerinde yoğunluk göstermenizin çok da zor olmayacağı bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde her şey daha iyiye gidebilir. Olumsuzluklara da çok fazla takılı kalmamaya çalışın. Bugün, girdiğin iletişimlerde oldukça dikkatli olmanda fayda var. Söyleyeceğin sözler karşı taraf tarafından yanlış anlaşılabilir. Bu nedenle kuracağın cümleleri titizlikle seçmen daha yararlı olacaktır. Öte yandan son zamanlarda yüksek tempoda ilerleyen iş hayatının yavaş yavaş durulacağı bir güne giriyorsun. Sonunda elde ettiğin boş zamanda keyif yapıp bol bol dinlenmek isteyebilirsin. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha net ifade etme şansınız var. İyi niyetli yaklaşımlar ortaya koyabilecek ve birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmayı başaracaksınız. Kontrollü olmanız gereken bir gün. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlayabileceksiniz. Başarı olarak adlandırdığınız noktanın aslında çok da uzağınızda olmayacağını bilmeniz gerekiyor. İstediklerinize adım adım ulaşabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Fırsatları net olarak değerlendirme şansınız var. Olumsuzlukların geride kalabileceği bir sürece giriyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi fiziksel açıdan çok da iyi hissetmeyeceksiniz. Tavırlarınızın belirleyici olabileceği bu süreçte biraz daha dengeli olmanız gerekiyor. Kişiliğinizi net olarak ortaya koyabileceğiniz bu süreçten en iyi şekilde yararlanma şansınız da var. Kontrol sizde olduğu sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Hayatının son derece karmaşık ve yıpratıcı dönemlerinden geçtiğini hissediyor olabilirsin. Özellikle kişisel hayatındaki meselelerin açığa çıkması, sorunlarının büyümesine neden olabilir. Fakat moralini düşürmemeli ve doğru çözüm yoluna ulaşmak için yakın çevrenden veya ailenden destek almalısın. Bu sayede farklı fikirler edinip problemlerin çözümü adına farklı yollar deneyebilirsin. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda hata yapmaktan kaçınmalısınız. Sadece kendinizi düşünmediğinizi birlikte olduğunuz kişiye net olarak belli etmeniz gerekmekte. Olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapın.
Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kontrol gücünüz üst seviyelere çıkmakta. Başarının aslında çok da uzağınızda olmayacağını bilmelisiniz. Her türlü sorunun ve sıkıntının son bulabileceği bu dönemi en iyi şekilde değerlendirmeye çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Gelir ve gider arasındaki sorunların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün duygularınızı ve düşüncelerinizi kontrol etme şansınız bir hayli yüksek. Her şey sizin istediğiniz gibi olsun istiyorsunuz ancak bunun şu an için pek de mümkün olmayacağını bilmelisiniz. Daha soğukkanlı hareket etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Dikkatli ve dengeli olabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Kontrolünde olmayan olayların hayatına doğrudan etki edebileceği bir gün seni bekliyor. Bu durum seni oldukça kızdırabilir. Etki edemediğin durumların hayatını karmaşıklaştırması her ne kadar ürkütücü olsa da, bu dönemden eskisine oranla daha güçlü çıkacağını sen de içten içe hissediyorsun. Sana tavsiyem, olayları kısa süreliğine de olsa akışına bırakıp neler olacağını seyretmen ve doğru anda harekete geçmen olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha kontrollü olmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir süreçtesiniz. Tercihlerinizin belirleyici olabileceği bu dönemden en iyi şekilde yararlanmanız gerekiyor. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmanın yollarını aramalısınız. Fırsatlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız var ancak bunun için beklemede kalmanızın daha iyi olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha tedbirli olmaya çalışın. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Kontrol tamamen sizin elinizde olmalı. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.